Merhaba Ömer. Sen ne yapmışsın buraya böyle?
Baba. Şey.
Neymiş bunlar böyle?
Büyük araba yaptım.
Sen araba fuarı mı yapmışsın buraya?
Evet.
Bakalım arkadaşlar, araba fuarı yapmış Ömer.
Bak.
Bakalım bu arabalar.
Hadi bunu düzelteceğim, onu düzelteceğim.
Arabalara bakalım arkadaşlar.
Ah, onu düzelteceğim, bunu düzelteceğim.
Çok araba var. Bak daha çok araba var. Hangisini göstermek istiyorsun Ömer?
Bunu.
Aa evet, bunu göstermek istiyor. Tamam Ömer, yerine koyup bakabiliriz ama ona.
Bak.
Evet, çok güzelmiş arkadaşlar. Ömer çok güzel bir araba fuarı yapmış.
Ama çok büyük gider.
Neler varmış burada, neler yok ki arkadaşlar.
Oh, oh.
Bakın arkadaşlar, çok güzel. Biz bir tane satın mı alsak Ömer?
Evet.
Hangisini alsak acaba ya? Bir düşünelim. Bakalım bir tane bize satsana.
Bunu.
Aa, ambulans mı alalım arkadaşlar? Evet, çok güzel bir ambulansmış.
Şuraya bunlar.
Tamam, ambulansı aldık. Bir tane daha araba aldık.
Şuraya.
Tamam, yeter arkadaşlar. Bir tane alsak, iki tane alsak yeter bence.
Ama yine
Aldık. Parasını alabilirsin Ömer. Ama paramız yok.
adam.
Karttan çekeceksin. Karttan çek. Kartımızı geri vereceksin ama. Tamam. Kartımızı alabilir miyiz? Evet. Karttan parasını çekti Ömer.
Param yok.
Parasını çekti. Arabamızı aldık. Gidiyoruz. Ama çok güzel arabalar var arkadaşlar. Hepsini alabilir miyiz acaba bu arabaların?
Evet.
Hepsini alıp götürelim mi Ömer?
Evet.
Ama sen arabasız kalırsın Ömer.
Yedi. Dudu etini.
Götürelim. Tamam arkadaşlar. O zaman bütün arabaları satın alıp Ömer'i arabasız bırakalım.
Hayır. Baba gitti, Tony de gitti.
He, arabalarla beraber oynayacakmışız arkadaşlar.
Evet ama çevik yok.
Sepet mi yok? Sepeti ne yapacaksın?
Evet.
Arabaları sepete mi koyacaksın?
Evet ama çevik yok.
Arkadaşlar Ömer'in araba fuarı böyle işte, çok güzel.
Çevik. Buldum buraya oradan.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Videomuzun sonuna geldik. Bay bay.
Ben dur.
Bay bay yapabilirsin Ömer.